Bu haftaki ikinci sitemiz, kaldığınız otelleri puanlayabileceğiniz ya da daha önce kalanların puanlarına bakarak seyahate çıkmadan önce karar vermenize yardımcı olan otelpuan. Otel Puan'da bölge ve şehirlere göre kategorik olarak listelenmiş tüm oteller yer alıyor. Siteye üye olarak otellerle ilgili puanlama yapabiliyor, tecrübelerinizi ifade edebiliyorsunuz. Sitede sadece puan vermekle kalmıyor, dilerseniz kaldığınız otelle ilgili fotoğrafları da paylaşabiliyorsunuz. Böylece bütün deneyimleriniz sizden sonraki misafirlere yol gösteriyor. Oteller, otel geneli, oda, servis, yiyecek içecek ve spor aktivite havuz başlıkları altında puanlanabiliyor. Bu sayede incelediğiniz her otelle ilgili fikir sahibi olabiliyorsunuz. Türk turizm sektöründe on sekiz yıllık tecrübeye sahip olan E T S Grup tarafından açılmış olan otelpuan, otellerle ilgili deneyimlerin kayda geçmesi açısından oldukça önemli. bin beş yüzden fazla tesisin yer aldığı otelpuan, Tüketici Bilincini Geliştirme Derneği tarafından da bağımsız olarak izleniyor ve böylece notların, yorumların ve içeriklerin tarafsızlığı sağlanıyor.